Evet arkadaşlar. Ümmi Sinan 151. Senin zatın kılar arzu gönül, çağlar akar. Firakından gözüm yaşı, gahi kanlar döker ey şah. Konar derdin gelir cana, yanar mı yani pervane? Acep bu hasretin beni nice bir dem yakar ey şah. Gelir aşkın tutar meydan, bana alem olur zindan. Bana alem olur zindan. Konar başımda bir sevda, beni alır satar ey şah. Ki hayret bahrı cuş eyler, beni ol demde nuş eyler. Düşer canım ol ummana, kenarından çıkar ey şah. Dolar kalp sırrı envardan, gelir ilham alır sırdan. Gönül mülkünde can dili, muammalar çatar ey şah. Yakınım dedin ey uç benden, yakınsın bilmişim benden. Yakınım dedin uç benden, yakınsın bilmişim benden. Ya bu hasret ya bu firkat, gelir nereden biter ey şah. Sinan ümmiye bir derman, eğer ermezse zatından, nice etsin neylesin, nitsin azabındır çeker ey şah. Senin zatın kılar arzu. <clears throat> Malzememiz ne? Hak. Cenab-ı Hakk'ın kendisi, zatı. Hepimizin malzemesi o. Tabi insan aslına döndürülecek. Cenab-ı Hak söz verdi. Yolculuğa çıkarıyorum ama geri bana döneceksiniz dedi. O ebedi. Dün Şebu Arus'tu malum. Şebu Arus dediler ona. Yani dönme olayına. Düğün gecesi. Yani ikinin bir olduğu gece. Ondan sonra sen ne kadar Cenab-ı Hakk'ın zatını arzu duyuyorsan, zatını özlüyorsan, Cenab-ı Hakk'ın zatı özlüyor.
Yani özleyen özlüyor. Gözleyen gözleniyor. Söz veren <clears throat> sözünde durup geriye iade ediliyor. Filan. Bu iş sen yani karşılıklı olan bir şey. Karşılıklı olan. Bir tek mevzu var, ara perde var. O perdeyi kaldırıvermek. Yani senin benliğin onu kendinden ayrı görüyor, ayrı tutuyor. Ayrı tutuyor. Ondan sonra benliğindir seni ondan ayıran. O bütün tevhidle, tehlille, ibadetle ilgili mevzular aslında benlik kaldırmaya yöneliktir. Mesela para insana benlik verir, zekatla o benliğini kaldırırsın. Mal mülk benlik verir, vergiyle o benliği kaldırırsın. Ondan sonra en zor benliğini, insanın en zor benliğini kaldıracağı en şey zor fasıl, alan ilimdir. O nasıl kaldıracaksın ki? Yani kendini ayrı bir varlık, herkesten üstün bir varlık görüyorsun. O nasıl kaldıracaksın? Veya şeyler işte. Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne bir sürü dünyada apoletler. Onu nasıl kaldıracaksın ki o benliği? En zor apolet benliği, ilim benliği. Onları kaldırmak çok zor. İbadetten, taatten ben şunu yapıyorum falanca yapmıyor. Mevzuyu anlayınca nefis kolaylaşır işi. Birileri için ibadet yapılmadığını, ibadetin kendi nefsini bilmek, özüne varırsak, men arefe nefsehu, nefsinin o, fakat arefe rabbehu, Rabbinin de o olduğunu bilince, ikinci bir varlığın olmadığı duyguna hakim olunca, onu işleye, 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 işleye yavaş yavaş kaldırırsın beni. Ondan sonra birileri için ibadet, taat söz konusu olmadığı kendiliğinden anlaşılır. O, senin zatın kılar arzu, gönül çağlar akar ey şah. Çağlayıp akar. Ne, hangi seviyeye gelmiş? Artık coşkun bir seviye. Irmağa benziyor. Irmaklar aka aka işte Kızılırmak şuraya akıyor, Yeşilırmak buraya akıyor, Menderes şuraya akıyor, falan şuraya, Feşmekan buraya akıyor. Hepsi bir yere akıyor.
Ondan sonra onun gibi ırmağın denize akması gibi senin gönül ırmağın da aslına doğru akıyor. Sen istesen de akıyor, istemesen de akıyor. Ama bunu şimdi kulağın duydu, bu vücudun kıymetini bilemeyip de ertelersen yerin cehennemdir. Ten nereyi seversen orada kalırsın. Ama mahşer. Şimdi bunu duyup dururken yeniden mahşere sürülmek ister mi insan? Ama hakta olmak, hakkın zevkinde olmak varken o zaman bunu değerlendir yani. Ya ömür kısa, tecrübe sonsuz. Yani. Firakından gözüm yaşı, senden ayrı kalmaktan dolayı gehi kanlar döker yaşa. Bu şart. Kanlı gözyaşı dökmek şarttır. Aşkın zirvesi gözyaşı dökmek. Tabi burada ayak oyunları da var, kelime oyunları da var. Nedir kelime oyunu? Kanlı gözyaşı dökmek, nefsten kurtulmak demektir. Türkçesi bu. Onu defalarca söylediğimiz için tekrar tekrar şey yapmayalım. Konar der yana, yanar mı yani pervane? Acep bu hasretin beni nice bir dem yakar yaşam. Yani yanmak istiyor. Yok, yok, yan, ateş nedir? Yok eder. Odun tarafımızı kül eder. Benlikli, demin bahsettik. Benlik tarafımızı yok eder. Yani kül olmadan kul olunmaz. Yanmak lazım. Onu neye benzetiyorlar? Pervaneye benzetiyorlar. Pervane ateşten zevk alır. Yani celaline eyvallah demek. Dünyevi hayat eyvallah demek. Zorluklara katlanmak. Hele hele mesela evli olup da karı koca zorluklara katlanma noktasına, tahammül noktasına gelince o da tadından yenmez. Yani bunu anlatıyor musun babam? Öyle zorluklar çekmiş ki uzun uzun anlatmayayım, sonucuna gelelim. Bir zaman olmuş, validemle bir sıkıntıya düşmüşler. Bir yorgan, bir çocuk, birkaç tane kapkaçak. Hepsi bu. Evin malzemesi bu. Sırtına almış babam. Ondan sonra Hacer ben gidiyorum. Benimle gelirsen yokluk var, acı var, gözyaşı var. Ananla babanla kalırsan evin tek kızsın, sen bilirsin. Ne istiyorsun? Sen neredeysen ben oradayım.
Ama ne oldu? Acılara katlandı, yokluğa katlandı. Gönüller sultanının hatunu olma şerefine ulaştı. Gönüller sultanı. Çok önemli bir şey bak. Yani orada kalsa babasının sultanı, prensesi olacaktı. Anasının babası. Kainatın sultanı olmak varken o zaman acılara katlanacaksın. Anlatabiliyor muyum? Hep bu hayat hikayelerinin arka planında ibret alınacak hususlar vardır böyle. Ama onu gözden kaçırırsa insanlar, şu anda bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Bu kadar ekonomik zorluklar içindeyken bile fevkalade rahat yaşıyoruz. Allah'a şükür. Allah bugünümüzü aratmasın yani. Bu çok önemli bir şey. Onun için pervane var, yanalım. Yanalım ki yokluğun zevkiyle hakkı hakikate dönüşelim. Peygamber Efendimiz'den daha zorluk içinde değiliz. Yetişme safahatında ondan daha zor şartlar altında değiliz. Yani neyse işte, ne çileler çekildiyse katlan sen de çek. Gelir aşkın tutar meydan, bana alem olur zindan. Aşkın bu meydanda gelir tutar diyor. Yani kaplar her yerini. Benim tutması esir alması demek. Bana alem olur zindan. Tabii aşk sevince alem gözüyle görülmez gayrı. Alemi görmez gayrı, öyle diyelim. Alemi görmez o kişi sevince. Ne olursa olsun işte önüne bal koy. Zindanda bal yesen olur, pekmez yesen olur. Onun gibi. Yani tatlılar da acı gelir sana. Neden? Ayrılık bir tarafta, aşk talebi bir tarafta. Konar başımda bir sevda, beni alır satar ey şah. Şimdi bu konar, tutar gibi kelimeler kuşla ilgili motiflerdir. Uzun uzun anlatmayayım. Konu, başıma konması, talip kuşun başına konması olayı var ya, oraya işaret ediyor. Sevda denen kuş konar başıma. Beni alır satar, alır satar, alıcı kuş gibi. Başına konar, devlet kuşu alıcı kuş gibi. Onu alır, satar. Yani sahibine götürür. Sahibine götürür. Demek ki sevdasız, aşksız insanın sahibine gitmesi mümkün değil. Bunlar döndür dolaş hep değişik motiflerle mübarekler söyleyip duruyor. Yani dünyanın bütün malı, mülkü, değerleri, şunlar bunlar neyse bir tarafa, Bir zerre aşk bir tarafa. Hangisi kıymetli? Aşk kıymetlidir. Sevgi. Onun için bu sevgiyi iyi anlamamız lazım. Sevgi bir kişiye takılıp kalmak değil. Varlık, varlıkla hemhal olmak. Varlıkla bütünleşme olayı sevgi. Yani ben seni seviyorum desen bile ikiliktesin. Varlıkla bütünleşme olayı sevgi. Ağlayan gözyaşında senin olman, sevilen kişinin gönlünde senin olman olayı. Bu müthiş bir şey yani. İşte onun için gide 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 bu sevgiyi tamamlayacağız. Ondan sonra ey Habibim sana aşık olmuşum. Sevdi mahbubuna, Cenab-ı Hak da ona Habibim dedi. Sevgilim dedi. Önce kendisi seviyordu. Maide suresi 54. ayet. Onlar Allah'ı severler. Allah onları sever. Önce sevdi, sevgiyi tamamladı. Ondan sonra döndü. Hak Teala onu sevdi. İşte o zaman mahbub ona Habibim dedi. Yani onun adından bahseder. Onu över, eder, kılar, şunu yapar, bunu yapar. Kendisine dönüştürür. Alıcı kuşlar gibi. Yukarıda söyledik ya. Ki hayret bahri cuş eyler. Bu tabi sevda alır başına gider. Hayret bahri, hayret denizi. Zevkten tevhidin verdiği, birlemenin verdiği zevk tecelli eder. Cuş eyler. Beni o demde nuş eyler. Beni cuş eden hayret, onu nuş alır satar. O da o hayretin verdiği zevki bir şarap gibi nuş etmek, içmek demek. Şarap gibi veya susuz kalmış bir insanın su içmesi gibi nuş eder. Yani hayret bahrinde, bahr, deniz, vahdet alemidir. Vahdetin sırrını içer. Ve içtikçe de daha var mı, daha var mı, daha var mı? Hayret eden bir insan takılır kalır. Hayret, yani şaşkınlıktır aynı zamanda hayret. Takılır kalır. Onu kastediyor. Tevhidin verdiği güzelliklerle hemhal olunca takılır kalır orada. O bir gün sürer, 5 gün sürer, 15 gün sürer. Ne kadar süreceği belli. İlk etapta ne olduğunu anlayamaz insan. Peygamber Efendimiz Hıra'da 15 sene çalıştı. Bir gece ansızın veyahut da bir sabah ansızın çalıştı, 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 çalıştı. Çıkıverdi dışarıya. Bütün zerrat, Esselamu Aleyküm ya Muhammed. Acaba ben yanılıyor muyum dedi. Biraz ürperdi. Korkuyla karışık bir ürperti. Sonra koştura koştura eve gitti. Arada gidiyordu. 2 günde, 3 günde, 5 günde bir eve gidiyordu. Ört beni Hatice, ört beni. Hatice validemiz örttü onu. Hatice validemiz onu örttü.
Bundan çok manalar çıkaracaksınız. Yani hakikaten bir ürperti vardı. Top ona geçti. Hakkın sırrı ona geçti. Hakkın tasarrufu ona geçti. Ya Muhammed, sen güzel ahlakıyla Allah'a layık. Onlar tek tanrı dininden geliyor. Hanif dininden. Hatice validemiz. O çok önemli. Diğerleri ateist, mateist, bir putperestler, zemberek. Hatice validemiz ve Peygamberimizin ailesi Hanif dininden geliyor. İbrahim Aleyhisselam Hanif. Tek, tek tanrı inancı geliyor. Vahdet inancından geliyor. Tevhid ehli. Hazreti İbrahim bu peygamber vahdet ehli. Ama sıfatları da kalmış. Zattan haberi yok. Ama buna rağmen dilinde tevhid, gönlünde tevhid var. Hakikaten haberdar. Dolayısıyla öyle bir aileden geliyor Peygamber Efendimiz, Hatice Validemiz. Sen Allah'ın çok sevdiği bir insansın. Sen Muhammed'sin. Böyle bir şey olamaz. Yanlış bir şey değil. Senin vücudun zikri daimiye girmiş. Hak sende tecelli etmiş. Sakinleşti Peygamberimiz. Tefekkür etti. Sonra hal devam etti. Mesela anlaşıldı, gidildi. Allah tecelli edince önce sadırgan kadırga olur. Peygamber de olsan böyle. Bundan sonra yavaşlamaya başlar. Şimdi rüyayla şununla bununla geçiştiriyor erenler. <clears throat> Bu halleri zevkini tadamıyor. Neden zevkini tadamıyor? Açlık terbiyesi yok. O zaman böyle kültürüyle kalınıyor. Çoğunuz kültüründe takılıp kalıyorsunuz. Karın doyurmaz o. Geceler subha dek inletir bu dert beni. Bundan geçecek. Yani işin var, yarın işe gireceksin. O zaman tabii uykusuz bilmem aç bir ilaç kal anlamına gelmez. Ama zamanı iyi değerlendir anlamına gelir. Geceleri çok iyi değerlendirmek icap eder. Yani yarım saat, bir saat. 24 saatin bir saatini Allah'a vermelidir insan. Oturarak. Ondan sonra hayatı her nefesi hakla hakla verir hale gelir. Ondan sonra ibadet, vücudu ibadet halindedir. İbadet ve taat halindedir. Onu bir şey demem. Bunlar bir şey denmez. Onun için sen her gördüğün zikri daimi ehli kabul et. Kendine bak. Şu şunu yapıyor, bu bunu yapıyor. Onlarla uğraşılmaz. Sen kendine bak. Ben neredeyim? Ya Rabbi ben hiçbir yerde değilim. Tevazuyu elden bırakmayacağım. Onun için duamız ne olacak? Aşk ver, irfan ver. Hazreti Peygamber'in aşkından, irfanından, Hazreti Ali Efendimizin aşkından, irfanından, Hazreti Ebu Bekir'in Cömertliğinden, Hazreti Ömer'in adaletinden yöneticiler var içimizde. İleride daha büyük yönetici olma durumuna ulaşır mesela. Birisi gelir diyor, genel müdür ol, bilmem. En büyük vasfı adalet olmalı. Haksızlık olmamalı. Yani alttan gelen birisi hak etmiş bir mevkiye, tepeden bir emir geliyor, onu değil bunu alacaksın. Şimdiki yenen nanelerden bir tanesi de bu. Yapma. Belanı bulursun. Allah indinde belanı bulursun. Yapma. FETÖ'nün en büyük kaybı buydu. Her şey doğru olsa bu yamukluklarından dolayı affedilmezlerdi. Nitekim Cenab-ı Hak razı olmadı. Sepetledi. Yani ve bizim eleman, bizim eleman, böyle bir şey yok. Adalet. Onun için ne diyeceğim? Hazreti Ömer'in adaletinden, Hazreti Osman'ın anlayışından, idrakinden, hilminden, yumuşak huyluluğundan bize de ver ya Rabbi. Tabi gayret etmezsen sırf duayla olmaz. Duanın bir de eylem tarafı var biliyorsun. Yağmur duasını git, her yerin ağacını kes. Yağmur yağmaz. Ha işte kuraklık. Bir tane çöp sokmuyor ki vatandaş şuraya. Ağaç sevgisi yok. Yaptığımız ağaçları kırıyor ediyor, kırıyor adam. O zaman ne olacak? Senin yağmur duan geçerli olması. Adam gibi ağaç dikeceksin. Yağmur duasının eylemi ağaçtır. Git ağaç dik. Avrupa'ya bak, her yer yemyeşil. Sende ne değer? Değersiz olduğu için ağaç gözünde. Her neyse bu böyle. Böyle düşüneceğiz. Tevhid düşüncesi. Dolar kalp sırrı envardan. Kalp sırrı envardan. Cenab-ı Hakk'ın nur tecellileriyle dolar kalp. Gelir ilham alır sırdan. Kalp envar ile, yani nurlarla, Cenab-ı Hakk'ın tecelli nurlarıyla dolunca ilham almaya başlar. Nerede oldu mu? İşte demin anlattık. Hıra'da oldu. Senin Hıran burası. Değil mi? Şimdi Hıra Dağı mı aramaya gidelim? Tam mübarek dağdır vesaire. Peygamberimizin hatırasını yaşadı. Senin hatıran nerede? Sen Hıra'daki olayı nerede yaşayacaksın? Burada. Yani <clears throat> odalardan birisi senin Hıran olur. Çalış orada. Ve aç susuz vesaire. Onlar tabii zor. Yapabildiğin kadar. Yapabildiğin. Peygamber değilsin ki dayanasın. Gönül mülkünde can dili muammalar çatar eyşa. Muammalar çatmak, muammalar ortaya koymak. Düzenlemek. Çatmak, düzenlemek orada. Gönül mülkünde can dili, can dili, beden dili, akıl dili, can dili. Bak şimdi derece derece indirdik aşağıya. Gönül dili, can dili. Demek ki hayatı cavidani ile hayat bulmuş kelimeler ortaya koyar.
O kişi ehli gönül, ehli dil artık can diliyle konuşmaya başlar. Neden? Onda canan konuşmaya başladı artık. Yakınım dedin, uş benden, yakınsın bilmişim benden. Benden kelimesiyle oynuyor. Bende, bende. Benden bana daha yakınımsın dedin bana. Ben de bunun üzerine benden daha yakın bildim seni dedi. İnsan Allah'a en yakın varlık, kıymetini bilemezse esfelde, çukurda, cehennem çukurunda. Kıymetini bilirse bu son fasıl Hakk'a döner. Dönemezsen olur, öldükten sonra yeni bazı baden mevti. Yeniden doğum vardır. Allah'ta doğanın yeniden doğum söz konusu olur. Peygamber Efendimiz iki kere doğmayan göklerin ve yerin melekutuna ulaşamaz diyor. İki kere doğmaya bakacağız. Ne zaman? Yani ölmeden önce ölüp der. Şimdi. Mutu kable en temutü sırrına vakıf olup bugün ölmeden önce ölüm sırrına vakıf olup iki kere doğmuş olacağız. Birinci doğum ezel bezminde vücuda girdin. <clears throat> İkinci doğum burada insan vücudundayken fenafil Resul, fenafillah olarak hakta doğma. Hakta olduğunu bilme bilinci. O zaman ya bu hasret ya bu firkat gelir nereden biter işe? Firkat ayrılık ve vuslat, hasret, vuslat, firkat bu tabirler rafa kalkar. Böyle bir şey imha edilir, yok olur. Neden? Ayrılık yok ki. Sinan Ümmiye bir derman eğer ermezse zatından, nice derman, zatından gelen derman zat tecellisidir. Nice etsin, neylesin, nitsin, azabındır çekerek. Onun dışında, zat tecellisinin dışında yaşanan, alıp verdiği her suluk azaptır, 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 yazı olur. Vesselam. Onun için bu azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Evet. Evet. Bunlar böyle arkadaşlar. Yani her bir nutku şerif fevkaladenin fevkinde çok önemli şeyler. Evet. Bunlarla tefekkür edelim.